Bugün sizlerle beraber e, Brezilya paketini aldım arkadaşlar. Zaten buradan da görüyorsunuz. Buradaki oyuncular arkadaşlar beraber fullleyeceğiz ve oyun içinde iş yapar mı, e, yapmaz mı onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi fullleyeceğimiz oyuncular ilk başta kimler iş yapar? Oradan bir başlayalım arkadaşlar bakın. Neymar zaten ben kullanacağım Neymar'ı. Abi Marquinhos, Ederson, Fred, Fabinho, Rafinha, e, başka Richarlison, Magalhaes, Paqueta, bunların hepsi iş yapar arkadaşlar. E, Brezilya paketini aldım. Şimdi de şuradan artık şu oyuncularımızı fulllemeye geçelim. Şimdi Neymar Junior. Neymar'ı şöyle abi on beş, on sekizde kaldı lan. Lan oğlum yapma ya. Tamam, on dokuz seviye yaptık arkadaşlar. Şöyle gerçekleştirelim antrenmanı ve gördüğünüz gibi Neymar'ı fullledik. Şimdi zaten bütün şeylerde doksan oynadığı için, e, kendim bir geliştireyim ben şöyle Neymar'ı. İlk başta arkadaşlar otomatik dağıtalım nasıl oluyor? doksan yediye çıkıyor. Top sürmeye falan bakar mısın abi ya? seksen beş bitiricilik. seksen yetmiş beş pas verme falan. O okey. Top sürme okey. Tamam, ben bunu böyle kullanırım abi bu arada. E, top sürmeden kısarsam arkadaşlar şöyle mesela şu kadar kıstım. Hıza verirsem doksan altıya düşüyor. Ay, böyle daha iyi de olabilir de. Olsun abi, madem böyle yapalım, oyun daha iyi olarak görüyor. Zaten kontra hedefli oynarım Neymar'ı. O yüzden dayanıklılığı çok sıkıntı olmaz. Tamam, bu şekilde yapalım abi. Zaten oyun içinde yüze çıkacaktır zaten Neymar. Oyunun bize fulllediği gibi yaptım arkadaşlar. Ee, Ederson Morales, bunu da kullanırım ben. Şu seviye antrenmanı basalım abi. on beş. Şöyle on altı. Şundan basalım. on sekiz. on dokuz. İlerle abicim. Ederson da fullendi. Şöyle oyuncu ilerlemesinden. Otomatikte nasıl oluyormuş? doksan beşe çıkıyor abicim. Ee, uzanması doksana çıkıyor da. Dur şöyle yapalım. Yakalaması düşük abi. Yakalaması düşük. Onu bir seksen beşe çıkartmamız lazım. Ee, gayet iyi oluyor böyle seksen beş seksen dört. Yani çünkü arkadaşlar yakalama da önemli. Zaten şu uzanması doksana falan çıkacaktır. İki tık aldığında.
seksen beş, seksen yedi gayet iyi kaleci ya. Tam böyle olsun abi. Çünkü diğer türlü seksen ikiye falan düşüyor abi. Refleksler çok düşüyor. Yok, çok düşük oluyor abi. İki tık kısalım. Şöyle iki tık buna verelim. Ee, diğer türlü arkadaşlar çok kötü oluyor. Yok. Diğer türlü seksen üç falan aşağıda kalıyor yani. Ederson Moraes'i de bu şekilde fullledik ve gelelim Marquinhos babaya. Marquinhos babayı da hemen şöyle fullleyelim. on beş, on yedi. Şu, şunlardan harcayalım ya, dur. yirmi beş olsun şu. Şunlardan harcayalım ya. Zaten bunlardan bol bol veriyor. Heh, bunlardan zaten bol bol veriyor arkadaşlar. D P antrenörü sıkıntımız yok yani. Ve oyunun otomatik fullettirdiği bu şekilde oluyor. Bakayım. Alt vücut gücü yetmiş altı, hızı gayet iyi bu arada. seksen dokuz, fiziksel temas yetmiş sekiz. Ha. Şu iki tık kıssak fiziksel teması şu şekilde yapsak var ya daha iyi olur ha. Vallahi böyle daha iyi olur. Aha. Dur bakayım. Arkadaşlar. Bak böyle daha iyi olabilir ha. Çünkü doksan doksan bir. Yine zaten şu agresiflik falan yine aynı şekilde bakayım. Ee, fiziksel temas yetmiş sekizde kalıyor ya. O çok düşükte kalıyor. Dur. Şundan bir tık kısalım. Bir tık şuna verelim. Dur. Bir tık daha kıs, bir tık daha ver. Böyle kullanın arkadaşlar. Yani benim tercihim, e, bu şekilde olurdu açıkçası bak. Hızlanmayı da arttırdık. Ha ama yani zaten her türlü seksene şey yapacaktır. Yani onun yerine yine defansiften de yapabilirsiniz. Yani şunu iki tık kısmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi bu şekilde de hani bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Yani, e, yok abi neyse böyle olsun. Tamam, oyunun fulllediği gibi yapalım. E, Marquinhos'u zaten fiziksel temas falan seksene çıkacak. Ve işte arkadaşlar Fabinho, bak bu adam manyak bir kart. Bu adam var ya manyak bir kart arkadaşlar. Şöyle yirmiye kadar indirelim bunu. Bunu da yirmiye kadar indirelim. Dur. Hiç yirmiye kadar indirmeye de dur bakayım. Tamam bas. Bas abi. Şöyle okey. Fabinho'yu da fullledik. Bunların hepsini ben kullanacağım arkadaşlar. O yüzden of.
Oy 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 oy. Ama mesela dur. Paslardan bir kısıp. Dur paslardan kısıp şeye verebiliriz. Hızlanmaya verebiliriz. Bir yetmiş hızlanmaya atabiliriz onu. Çünkü aynen bir yetmiş hızlanmaya atalım abi onu. Yok. Bir yetmişe atalım onu. Diğer türlü olmaz abi. Diğer türlü çok düşükte kalır. Savunması aynen böyle kalsın arkadaşlar. Ee, zıplama, fiziksel temas okey. Tamam. Hızlanmayı da yetmişe atalım. Tamam abi. Pas iyi kötü yine pas atar. İyi kötü pas atar da o basması lazım orta sahada. O yüzden onu bir yetmişe atalım hızlanmayı. Şimdi Richarlison. Richarlison'u da oynatırız abi. Gel abicim buraya. yirmi beş. yirmi yedi. Hı. Şöyle fullleyelim abi Richarlison'da. Ulan D P'ler bitti lan. Oğlum D P'ler bitti fullleyeceğiz diye. Bitiricilik yetmiş sekiz. Ay yetmiş dokuz. Pas verme. Aa, pas verme zaten yerleri öpüyor. Ya buna pas vermeye gerek yok abi. Çıksın seksen bitiriciliğe yani. Ne pas vereceksin ya? Bak şöyle de yapabilirsiniz ha arkadaşlar. Hatta böyle yapalım lan. Zaten arkadaşlar pas verme yerleri öpüyor. Yani ha bununla pas versen ne olacak? Hiç paslardan kısın abi. Top sürmeye va-, falan verin siz onu. Bitiricilik zaten seksene çıkar. Ee, top sürme gayet iyi. Hızlanma gayet iyi. Tam böyle kullanırım abi ben bunu. Yok o pas şeyinden geç abi. Güzel. Kim kaldı lan? Heh. Lucas Paqueta. Paqueta'yı da kullanırım bu arada. Paqueta da manyak oyuncu. Şöyle yapalım. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şöyle bas bakayım. Heh. Tamam. yirmi beş. Gayet iyi arkadaşlar. Şimdi bunun, e, ilk başta şöyle bir yapalım. Oyun doksan üç attırıyor bunu. yetmiş üç. Pas vermesini şöyle bir tık yapıp, e, şeye basabilirsiniz. Bu arada bitiriciliğe. yetmiş dörde getirebilirsiniz onu yani. Pas seksen seksen iki böyle kalsın abicim. Top sürümü aynen bu şekilde kalsın. Ee, şöyle yapabilirsiniz bunu. Aynen. Şöyle birden bir tık kısabilirsiniz. Buna verebilirsiniz.
Dur bakayım. Savunma. Abi savunmaya verme bir kere. Gerek yok. Bu kalsın. Şimdi dur. Bu kalsın abi, bunu ellemeyelim. Şundan bir tık kıs. Ee, bak buna verebilirsin. Bak doksana çıkıyor top kontrolü. Zaten doksana çıkacak. Bitiriciliğine verebilirsin abi. Bir tık da pastan kıs. Pardon. Bitiriciliğine ver. yetmiş beş olsun bu. Ee, sen yine bir tık da şeye verebilirsin abi. Buradan defending'ine, ama gerek yok defending. Yani bu böyle yapabilirsin ya. yetmiş beş bitiricilik. Böyle daha iyi oldu. Doğrudur. Böyle daha iyi oldu abi. Lucas Paqueta'yı da oynatırız arkadaşlar. Ee, bakayım başka kimler var lan? Fred. Bak bu adam da arkadaşlar hiç Fred Mred kim diye geçmeyin. Bu adam da bayağı iş yapar arkadaşlar. Tamam direkt bas ya aman. Biz de şeye bol abi zaten toplarız. Nasıl oldu abicim? Şut çekme bir tık. Hiç vermeye gerek yok. Pas seksen beş seksen dört kalsın böyle. Top sürme kalsın. seksen bir seksen üç gayet iyi bu arada. Şöyle fiziksel temasını bir tık verebilirsiniz arkadaşlar. Ha bak defen, defansına da verebilirsiniz de iki iki istiyor. Tamam şuna ver abi, zıplamaya ver. Aa bak böyle yap. Oy. Dur dur. Bak böyle yapabilirsiniz ha. Dur bakayım. Bak seksene çıktı bak bak bak. Tamam dur bakayım. Al abi şundan. İki tık. Bir de şu defansına ver. Bence böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Daha iyi oldu yani. Abi seksen seksen yedi, seksen yetmiş altmış beş. E tamam abi budur ya. Ha, bir overall'da düşsün abi, ne yapayım? Ben böyle kullanırım abi Fred'i. Ben böyle kullanırım arkadaşlar. Rafinha, Rafinha'yı da seviye basalım. Diğerleri kalsın. Çünkü mübarek anasını satayım şeyler bitti bizim. Tamam. Şöyle basalım. Rafinha, onun da arkadaşlar şöyle oyuncu ilerlemesinden bakalım. Oy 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 oy. Dur dur dur. Sağa çıktım bu. Paslar yerleri öpüyor. Sağa çık. Şöyle bir hızından bir kısabiliriz ya. Şöyle yapabiliriz. Bak şöyle yapalım. Kısa paslarından ya. Ama zaten pasları bok gibi. Şut çekme bak. Böyle de yapabiliriz ha.
Aynen. Bak böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Normalde doksan üç oluyormuş. Ee, okey. Şöyle yapsak. Lan zaten bok gibi. Tamam abi. Tamam. Oyunun verdiği gibi yaparım. Lanet girsin ya. Oyunun verdiği gibi yapalım. Sadece kanat oynuyormuş. Gabriel Magalhaes. Oğlum D P'ler bitti lan. Vallahi arkadaşlar D P'ler bitti ha. Oy. Hızlanma yerleri öpüyor. Tamam yine iyi kötü şey yapar bu ya. Bu hızlanma ne abi? Defanstan alma dur. Şurada al. altmış sekiz o yetmişe çıkar ya abi gelince. Tamam böyle yapalım abi. Diğer türlü. Yok abi diğer türlü kalsın. Tamam. Bruno Guimaraes. Bu kalsın abi. Bunu da, bunu da fulllemeyelim yani çok oluyor. Şimdi arkadaşlar. Oğlum D P kalmadı lan elimizde. Tüm takım fullledik ya. Eyvallah iki bin G P çok yardımı oldu. Anasını satayım. Şimdi şu Neymar nerede bizim reis? Bizim reisi alalım. yüz oluyor zaten. Ee, bunun için var ya sırf kanatlı taktiğe geçerim ya. Dur bir bakayım. Full Brezilya kurayım mı bak? Şunu bir sol açık yap. Neymar'ı bir sol açığımız yapalım. Ee, Richarlison nerede abi? Şunu da al. Şöyle bir ofansif orta sahaya alalım. Lucas Paqueta'yı. Kadro dışı yedekler. Fabinho. Lan. Yedeklerde duruyor değil mi? Fabinho gel abi.
Fred. Gel abicim şöyle. Gabriel Magalhaes. Gel. Richarlison. Zaten santrafor atacağız Richarlison'u. Şu sağ açığa da alalım. Richarlison santrafor olur. Richarlison'dan. Başka bir mok olmaz. Gerçi açık da olur ya. Tamam. Şöyle şey de atalım. Sağ bek Danilo Şef var. Danilo Şef'i of, doksan sekize çıkıyor abi şey. Şunu da alalım. Danilo Şef de var. Bak sol bek vermemişler. Bak ayıp ettiniz ha. Ayıp ettiniz ha şu an. Niye sol bek vermediniz lan? Evet arkadaşlar. Brezilya takımı bu şekilde gördüğünüz gibi. Bruno Guimaraes artık yapacak bir şey yok. Böyle kalsın bu. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Brezilya takımını ben bu şekilde yaptım. Hadi şu Danilo ile şeyi de yükseltelim madem. Hadi onlar da şeyde kalmasın abi. Şu şeyi de yükseltelim Danilo Manilo. Nerede o? Takımım. Oyuncular. Nerede lan o Danilo Manilo? Heh, Danilo. Pek bir beklentim yok da. Hayda. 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 Oğlum. Şey kalmadı lan elimizde. Pas verme okey. Bu neymiş lan böyle? Fena da değilmiş ha. Bak defans yapıyor. Top sürme bok gibi ya. Neyse o da öyle olsun. Danilo da okey. İyi kötü bir şeyler yapar. Diğeri nerede? Diğeri bizim. Heh, Guimaraes. Guimaraes. Bunu da artık yükseltebildiğimiz kadar arkadaşlar. Bak. Bak hiçbir şey kalmadı ha. Arkadaşlar D P kalmadı elimde. Oyunun ilk başlangıç yerine geri döndüm lan. D P yetmedi oğlum. doksan seksen yedi gayet iyi. Böyle kalsın. Top sürme okey. Bak çift yönlü ha. Tamam tamam. Savunma da okey. Tamam. Bu, bunu böyle yükseltelim direkt. Hiç hiç. Hiç dokunmayalım buna. Evet arkadaşlar. Oyuncuları fullleyebildiğim kadar fullledim. Bu ne lan?
Neyse kalsın. Evet arkadaşlar, oyuncuları fullleyebildiğim kadar fullledim. Böyle oluyor. Ee, gayet güzel bir görüntü bence. Şu Neymar özellikle çok feci bir şey duruyor arkadaşlar. Yani bununla kesinlikle oynayacağım. Videosu da gelir arkadaşlar bu arada. Oyun içi performans olarak. Ee, bunları bir deneriz. Şu Fred'e Mred'e hepsini bir deneriz. Richarlison'u falan da deneriz arkadaşlar. Bunları Ederson'u da deneriz bu arada. Bunların hepsinin bir denendiği video gelir. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.